Off. Can't even blame 'em, baby. I got lost. Can't really blame 'em, baby. I fell out. Deep in the woods, girl, where we get out.
Ayakkabılar için teşekkür ederim. Gerçi biraz sıkıyor ama açılır herhalde. 40 numara giyiyorum ben. Zahmet etmeseydin keşke. Bak Cem, iyi çocuksun ama ne bileyim çok taktın kafayı bana. Ya çok üstüme düşüyorsun. Ben böyle şeylere alışkın değilim. Ya bizim oraya müşteri gelir, masaya oturur, biz de yanına otururuz, iki sohbet edip içki içeriz. Ya içki de değil işte. Elma suyu veriyorlar. Maksat gelenleri yolmak. Cebindeki paraları almak. Biz de böyle geçiniyoruz. Ya ben başka türlü bu kadar çok para kazanamam. Ben de istemezdim böyle bir hayat.
Neyini istemezdin lan amına kodumun kaşarı? Ne bok işin var istemiyorsan siktiğimin pavyonunda? Başka iş mi yok namusunla? Cinayetler hep siz gibi kaşarlar yüzünden işleniyor işte. Parası olana kuyruk sallıyorsunuz. Kendinize aşk ediyorsunuz. Sonra peşin bırak. İnsan mısın lan sen? Kaltak!
Allah belanı versin!
Oğlum sen ne oturuyorsun? Kalk şu yerleri süpür, içeriği temizle, yap bir şeyler.
Abi sabah her yeri sildim süpürdüm ben.
Kalk çay koy kendine o zaman iç. Hadi.
Eyvallah abi, az sonra koyarım abi.
Başka bir şey de iç istiyorsan.
Tamam abi, teşekkür ederim.
Sıkıntı yapma yani.
Şey abi. Bugün biraz erken çıksam olur mu ya? Manitayla görüşeceğim de.
Manita ile görüşeceksin. Çıkabilir miyim? İyi tamam. Çık.
Sağ ol abi be.
Önemli değil. Bugün de burası otoban gibi oldu ha. Dünya kadar araba geçti.
Öyle abi.
Var ya şu arabaların yarısı bize gelse. Değil ayı, yılımızı bile kurtarırız biliyor musun? Ama nerede? İnsanlar alışmış. Büyük alışveriş yapacakları zaman gidiyorlar büyük marketlere, dolduruyorlar poşetleri, takır takır ödemelerini yapıyorlar. Ama ne zaman işte borç yapacaklar, yazdıracaklar, bilmem ne yapacaklar. Garibin bakkallara hemen.
Öyle abi.
Kafam atıyor zaten bu aralar. En son vereceğim içerideki borç defterini kolunun altına. Gideceksin tek tek kapılarını çalacaksın.
Yaparım abi.
Ansiklopedi gibi oldu İçerideki defter.
O kadar da oldu mu abi?
Resmen oldu yani, tabiri caizse oldu. Bugün bu hava yağar mı?
Kapanıyor yavaştan galiba.
Yağar gibi. Sabah buradan geçen bisikletli grup yok muydu? Şimdi aklıma geldi de. Hep istemişimdir biliyor musun? Öyle bisiklete binen sporcu kızlar var ya. Öyle bir kız arkadaşım olsun.
Abi.
Akşama kadar bisiklet binelim. İl il gezelim.
Gez abi.
Nerede? Oğlum sen de hep olumlu konuşuyorsun lan. Bir kez de olumsuz bir şey söyle.
Abi niye olumsuz söylüyorsun?
He?
Sen ne olacaksın?
Ben okuyorum abi.
Büyüyünce bakkal mı olacaksın?
Yok abi.
Niye çalışıyorsun burada o zaman? Kırık mısın oğlum sen?
Harçlığımı çıkartıyorum abi.
Hoş şuraya. Lan?